Arkadaşlar hadi gelip alsanıza topu, ne oldu, alamıyor musunuz yoksa? Gel buraya Alperen oğlum, alacağız o topu senden, alacağız. Alperen oğlum sen çok hızlı koşuyorsun ya, biz nasıl alalım bu topu senden? Oğlum sizin bu topu benden almanız için kırk fırın falan ekmek yemeniz lazım. Baksana şuraya, alamıyorsunuz ki. Sizinle futbol oynamak bile çok sıkıcı, çok eziksiniz.
Ulan ya baksana şunlara, ne kadar güzel futbol oynuyorlar. Keşke ben de onlar gibi oynayabilsem. Eskiden ben de çok güzel futbol oynuyordum ama ondan sonra sakatlandım. Baksana şuraya ya, o kadar canım çekti ki şu an futbol oynamayı. Keşke ben de onlarla oynayabilsem.
Efekan oğlum niye izliyorsun bizi oradan, gelip sen de oynasana. Efekan nasıl oynasın oğlum, biz de onun bacakları tutmuyor ki. <laughs>
Çok mu komik lan kaplumbağacan oğlum, o kadar komiksen git komedyen ol.
Efekan tamam boş yapma oğlum ya, görmüyor musun top oynuyoruz şurada.
Ulan ya siz ne biçim arkadaşsınız, yine moralimi bozdular, ben gidiyorum eve ya, of of.
Oğlum keşke Efekan öyle demeseydiniz ya, çocuk ne güzel bizi izliyordu, bize bir zararı da yok. Boş ver oğlum şu Allah'ın sakatını ya.
Anneciğim babacığım benim karnım çok acıktı ya, evde yiyecek hiçbir şey yok mu? Yemek falan yapmadınız mı bugün?
Efekan biz yemeğimizi yedik, bizle beraber masaya otursaydın o zaman dışarıda arkadaşlarını izleyeceğine.
Aynen öyle, bir daha senin için masayı hazırlayamam ben, git ne halin varsa gör, çok acıktıysan kendin yemek yapar yersin. İyi ama ben nasıl yemek yapayım ki, görmüyor musunuz benim halimi?
Vallahi senin halinden bize ne ya, bize yük olup duruyorsun zaten. Harbiden Efekan artık başının çaresine baksan iyi olur, ben daha fazla sana bakmak istemiyorum.
Zaten sakatsın, hiçbir işe de yaramıyorsun, evimize para bile getirmiyorsun. Nasıl yani, ne demeye çalışıyorsunuz siz, anlamadım.
Efekan diyorum ki artık başının çaresine mi baksan, hani eşek kadar oldun. Efekan şey diyorum yani, hani ne bileyim başının çaresine mi baksan, kocaman oldun artık, yaşın da ilerledi.
Babacım ben daha çocuğum, bu halimle nasıl çalışıp para kazanayım? Orası bizi ilgilendirmez Efekan.
Evet Efekan, yarından itibaren kendine gidecek yer bul.
Merak etmeyin, yarını da beklemem, giderim ben şimdiden.
Oh be, kurtulduk şu sakat çocuktan.
Harbiden ya, bize yük olup duruyordu.
Oh be, gitti de kurtulduk.
Şuraya baksana, kimse beni sevmiyor, kimse bana saygı göstermiyor. Tekerlekli sandalyede geziyorum, sakatım ben. Beni hastaneye bile götürmüyorlar, ben nasıl çalışıp para kazanacağım ki? Neyse Efekan artık yalnız başınasın oğlum. Bir şekilde başımızın çaresine bakacağız, yapacak bir şey yok. O eve bir daha da geri dönmem ben, gidip dilencilik falan yapacağım gerekirse. Yardım edin Allah rızası için, birileri bana yardım etsin. Ekmeğe bile muhtacım. Bir ekmek parası abiler, ne olursunuz ekmek parası bırakın bari, hiç mi acımanız yok? Ulan ya dışarıda da havalar soğukmuş, benim de kıyafetim yırtık, gözüm de çok acıyor. Bir gözümü adam akıllı açamıyorum bile, benim acilen hastaneye gitmem lazım. Hastane parası da bulamam ki.
Öyle işte oğlum, ben de arabayı değişeceğim yani yakında. Harbi mi kanka, ne alacaksın peki, ne almayı düşünüyorsun? Bilmiyorum ki, bakacağız artık. Hı, ne oluyor lan burada? Allah'ın dilencisi, ne dileniyorsun lan?
İhtiyacım olmasa niye dileneyim ya? Deli misiniz nesiniz? Gidin başımdan. Ulan ya baksana, insanlar da dilencileri hiç sevmiyor ki. İhtiyacım olmasa dilenmem. Onlar da haklı sonuçta. İhtiyacı olmadığı halde dilenen insanlar var.
Yapacak bir şey yok, anlaşılan daha uzun süre buradayız. Bir kuruş para toplayamadım, bir kuruş.
Her neyse hadi bakalım, bizim mesai de başladı. Gideyim de çalışmaya başlayayım. Daha şehirde süpürülecek bir sürü yer var, bir sürü. Ulan ya çöpçülüğü gerçekten çok seviyorum. Bence insanlar çöpçülüğe karşı çok önyargılılar. Her neyse hadi bakalım şehrin merkezine doğru ilerleyelim. Daha toplanacak çok çöp var. Geç bile kaldım ya, sabahın sekizinde kalkmam lazımdı normalde. Neyse olur öyle şeyler arada. Evet şehirde etraf tertemiz maşallah, baksana şuraya, tabi şehrin iyi bir çöp... Hı? Bu da ne?
Allah rızası için yardım edin. Kimse yardım etmiyor bana. Ulan ya şaka bir yana bırak, hastane masraflarını, yiyecek yemek parası bile bulamadım.
Ulan bu Efekan değil mi? Ne yapıyor burada bu çocuk böyle? Dileniyor mu, ben mi yanlış görüyorum? Ah zavallı Efekan ne hallere düşmüş.
Oğlum ne yapacağım ben ya, bir iş bulsam çalışsam diyeceğim de bu halde nasıl çalışacağım ki?
Yazık lan, Efekan'ı sokağa atmışlar anlaşılan. Ona yardım etmeliyim, onu bu halde yüzüstü bırakamam. Hey Efekan, Efekan buraya bak, ne yapıyorsun bakalım sen burada böyle?
Hı, korkunç çöpçü, senin burada ne işin var? Ya korkunç çöpçü, bir şey diyeyim mi? Git başımdan. Vallahi bir de seninle uğraşmak istemiyorum. Halimi görüyorsun zaten, çok yorgunum. Her tarafım çok acıyor.
Ya saçmalama Efekan, buraya seninle uğraşmaya gelmedim, sana yardım etmeye geldim. Gariban garibanın halinden anlar yani, bir zamanlar ben de senin gibiydim sonuçta.
Nasıl yani, sen buraya buraya bana yardım etmeye mi geldin? Nasıl yardım edeceksin ki?
Oğlum öncelikle seni bir hastaneye götürelim, senin bu halinle baksana gözünün altı falan mosmor olmuş. Üstelik sen hiç gidip bakıldın mı fizyoterapiste falan, sen niye yürüyemiyorsun oğlum, niye tekerlekli sandalyeyle geziyorsun?
Ailem beni götürmüyor, ne yapalım? Para vermiyorlar benim için hiç.
Tamam bende birazcık para var, umarım hastaneye yeter, ondan sonra da seni bir terziye götürelim. Üstüne başına adam akıllı bir şeyler alalım yani, senin böyle olmaz ki. Hadi bakalım gel, götüreceğim şimdi seni hastaneye.
Korkunç çöpçü, sen, sen ciddi misin ya?
Şaka yapıyor gibi bir halim mi var oğlum? Hadi bakalım, bu havada dilencilik falan yapılmaz, seni şimdi hastaneye götüreceğim.
Tamamdır korkunç çöpçü, adamsın sen, adamsın. Bu yaptığının karşılığını nasıl öderim bilmiyorum.
Ne karşılığı oğlum, biz bunu insanlık için yapıyoruz.
Biz seni hep kötü birisi olarak bilmiştik korkunç çöpçü, biliyor musun?
Ya gördünüz işte, kötü birisi değilim ben aslında. Benim pamuk gibi bir kalbim var yani.
Korkunç çöpçü, vallahi hastane biraz pahalı tutabilir ama sana yük olmak istemem.
Vallahi elimizdekini vereceğiz, gerisine de bakarız artık. Durumu nasıl acaba zavallı Efekan'ın, baksana çocuğum ne hale geldi. Vallahi durumu da bayağı kötüymüş, son anda getirmişler. Evladım seni daha önce niye hastaneye getirmediler?
Abi benim kimsem yok ki. Daha doğrusu benim bir ailem var ama beni hastaneye getirmediler. Öylece terk ettiler beni kaderime.
Vallahi son anda gelmişsin. Seni tedavi etmemiz lazım. Günden güne daha kötü olacaksın yoksa. Yani senin bacakları bir şekilde halledebiliriz fizyoterapiyle. Eğer biraz daha geç kalsaydın var ya evladım, kesin sakat kalmıştı.
Deme doktor abi, şu an yürüyebilecek miyim peki?
Yürüyebileceksin muhtemelen. Senin bütün yaralarını tedavi edeceğiz, merak etme. Ben gideyim de seninle beraber gelen şu adamla konuşayım bakalım. Aa, doktor geliyor bu tarafa doğru. Gel bakalım doktor bey, durumu nasıl Efekan'ın, durumu nasıl? Durumu iyi gidecek ama korkunç çöpçü. Ama ne ama, amalardan falan bahsetme bana, iyi olacak değil mi? Bana sadece bunu söyle. Efekan'ın başına bir şey gelmesin doktor, ne olursun. İyi olmasına iyi olacak ama bayağı bir masraflı olacak yani bu tedaviler. Bilmiyorum, senin o kadar paran var mı? Vallahi şimdi bütün paramı çıkarıp sana vereceğim. Umarım bu paralar yeterlidir. Vallahi bu paralar yetersiz ama sana bir güzellik yapacağım. Bu paraya yaparım, merak etme. Oh be, çok sağ olun doktor bey. Efekan iyileşsin, başka bir şey istemem. Canım benim, nasıl da orada masum masum yatıyor. Vay be, bu korkunç çöpçü ne kadar iyi bir insanmış. Kimsesiz çocuğa yardım ediyor. Efekan kardeşim, bu arada sen hangi takımdaydın?
Galatasaraylıyım ben korkunç çöpçü abi.
Vallahi mı? Bak burada senin için ne var? Bunu bir gün lazım olacağını biliyordum. O yüzden çöplerin arasına atmadım.
Vay be, gözlerime inanamıyorum, çöpe mi atmışlar bunu? Bu benim en sevdiğim Galatasaray forması. Çok güzel ya, çok güzel, böyle bir şey kim çöpe atar ki?
Vallahi bilmiyorum Efekan, sana nasipmiş kardeşim benim.
Bu formayı giyip arkadaşlarımla futbol oynamaya gidebilirim. Baksana şunun güzelliğine. Uzun zamandır da futbol oynamıyordum sakatlığım yüzünden. Hem de kıyafetlerim de yırtıktı.
Efekan futbol oynamasını oynarsın. Giy bakalım, üstün olacak mı? Umarım üstüne olur.
Abi bu bence tam benim üstüme göre, baksana küçücük zaten. Vallahi korkunç çöpçü abi, bu kıyafet benim için on numara oldu. Baksana şuraya, tam oturdu üstüme. Sanki benim için yapılmış gibi, o kadar güzel oldu ki.
Efekan kardeşim, bir kıyafet yani bir insan anca bu kadar yakışabilir. Daha doğrusu forma. Çok güzel oldu gerçekten üstüne başına. Baksana şuraya, harika oldu.
Vallahi ama abi çok güzel ya, çok güzel. Arkadaşlarımla futbol oynamaya gidebilirim artık.
Yani tam bir futbolcuya benzedin. Aynı Icardi gibi oldun. Saçların falan da seni.
Tamamdır abi, ben gidiyorum, merak etme, fazla geçe kalmam.
Tamam tamam, fazla geçe kalma zaten. Güzel bir yemek hazırlayacağım akşama.
Ulan ya korkunç çöpçü resmen benim hayatımı kurtardı. Baksana onun sayesinde giyecek bir kıyafetim bile var. Neyse gideyim de arkadaşlarım benimle dalga geçiyordu, onlara bir günlerini göstereyim. Efekan geri döndü. Futbolcu Efekan artık tekrardan sahalarda. Ne oldu oğlum, ben sakatken bana artistlik yapıyordunuz hepiniz. Şimdi gelip alsanıza topu ha, ne oldu? Icardi Efekan sahalara geri döndü oğlum, alamayacaksınız bu topu benden.
Gel buraya Efekan, alacağız oğlum topu senden, alacağız. Eyvah, Efekan'la biraz fazla dalga geçtik galiba, bayağı sinirlenmiş. Ben size demiştim oğlum çocukla dalga geçmeyin diye, baksanıza ne kadar sinirlendiyse üç kişiyiz hala topu alamadık yarım saattir. Efekan kanka tamam, merhamet et bize biraz ya, özür dileriz yaptıklarımız için.
Yok oğlum, size top oynatmayacağım bir daha he. Alabiliyorsanız gelin de alın hadi topu benden.
Çalım manyağı yaptı oğlum resmen çocuk bize, baksanıza şuraya ya. Harbi ya, hiç bu kadar aşağılandığımı hatırlamıyorum. Efekan ver topu ver.
Vermeyeceğim oğlum, gelip alsanıza kendiniz ha, ne oldu, alamıyor musunuz?
Vay be, baksana bu ne böyle? Ulan bu çocuğun futbol yeteneklerini görüyor musunuz? İnanılmaz bir şey bu. Ulan takımımda her zaman şöyle oynayan bir adam olsun istemişimdir. Baksana şunun oynayışına. Bu ileride var ya dünyanın en iyi futbolcusu bile olabilir.
Benim bu çocuğu takımımın kadrosuna katmam lazım bir şekilde. Aynen aynen, akşamüstü ben götürüp bu çocuğa bir para teklifi yapayım en iyisi.
Siz daha sabaha kadar böyle koşturur durursunuz.
Harbiden ya, öyle görünüyor.
He Efekan, nasıl geçti bakalım söyle, futbol güzel oynayabildin mi?
Ya bacağımda hala bir tık sakatlık var yani, sonuçta daha yeni yeni iyileşiyor. Ama yine de arkadaşlarıma top bile vermedim, nefes bile alamadılar.
Aslanım benim Efekan, gurur duyuyorum seninle. Hı, işte buradasınız demek, her yerde sizi arıyordum ben de.
Buyurun beyefendi, siz de kimsiniz?
Evet hemşerim, sen de kimsin, niye bizi arıyordun? Bu çocuk sizin oğlunuz mu? Oğlum değil de kardeşim gibi bir şey sayılır yani. Kendisini futbol oynarken izledim. Gerçekten hayatımda gördüğüm en büyük yeteneklerden birisi. Onu takımımda görmek istiyorum. Bunun için bu elimdeki paraları ödemeye hazırım. Tabii eğer siz de okeyseniz bu duruma.
Ne, nasıl yani, bir dakika, ger- gerçekten mi?
İnanamıyorum, nasıl yani, şimdi bu çocuk sizin takımınızda oynarsa bu paraları ona mı vereceksiniz? Evet aynen öyle, kabul ediyor musun bakalım ufaklık?
Tabii ki kabul ediyorum. Oley be oley, korkunç çöpçü, zengin olduk zengin.
Gözlerime inanamıyorum Efekan, bu araba senin mi? Nasıl olur böyle bir şey ya, nasıl olur?
Harbiden bu korkunç çöpçüyle sen ne alaka ya, anlamadım hiçbir şey, sen nasıl futbolcu oldun? Ya ne sandınız canım ailem, siz beni dışladınız, korkunç çöpçü bana sahip çıktı, beni giydirdi, beni tedavi ettirdi. Ondan sonra ben futbolcu oldum ve ona aldığım arabayı görüyorsunuz değil mi? Ona bir Ferrari aldım, bir sürü de paramız var.
Aynen öyle, Efekan'la biz gayet mutluyuz değil mi Efekan?
Aynen öyle korkunç çöpçü. Efekan canım oğlum, biz de her yerde seni arıyoruz.
Evet oğlum, seni o kadar özledik ki her yerde seni arıyorduk, hadi evine dön artık.
<laughs> Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya, anlamıyorum. Hadi oradan, sizin gibi bir aileye ihtiyacım yok benim. Ben korkunç çöpçüyle gayet mutluyum.
Evet çocuklar, nasılsınız bakalım söyleyin, rahat mısınız burada he? Rahat mısınız?
Oğlum sen manyak mısın? Neden kaçırdın bizi? Bıraksana İsmail dostum, biziz, hatırlamadın mı? Evet biz arkadaşız. Neden böyle şeyler yapıyorsun bize?
Siz insanlar benim kardeşlerimi hapishaneye tıktınız, bunun bedelini ödeyeceksiniz. Hepinize bunun bedelini teker teker ödeteceğim. Önce sizinle başlayacağız tabii ki.
İsmail kardeşim bak dur, zarar verme bize, gözünü seveyim.
Efekan kardeşim ne olmuş buna ya böyle, baksana kafasında pervane falan var. Arkada dört tane daha kolu var, resmen mutant bir yaratığa dönüşmüş bu.
Harbiden Ali abi bu çocuk nasıl bu hale geldi anlamıyorum.
Her neyse beyler, sizinle sonra ilgileneceğim. Şu anda şehirde birazcık işlerim var, gidip kötülük yapmalıyım. O şehirdeki insanların başına yıkacağım o şehri, göreceksiniz. Benim kardeşlerimi hapishaneye tıkarsınız demek, ben size yapacağımı bilirim. Geliyorum oğlum geliyorum, kendinize kaçacak yer bulun.
Ali abi ne yapacağız ya, elimiz kolumuz bağlı, hiçbir şey yapamıyoruz.
Umarım şehirdeki insanlara fazla zarar vermez. Bu yaratık şu anda gerçekten çok tehlikeli. Babacım o yaratık Efekan'ı ve Ali'yi kaçırdı, ne yapacağız şimdi, çocukları nasıl kurtaracağız?
Evet fakir, bir şeyler yapmamız lazım. Nasıl kurtaracağız Efekan'ı ve Ali'yi? Lütfen onları kurtaralım.
Ben de bilmiyorum, ben de bilmiyorum, nasıl kurtaracağımızı bilmiyorum. Hüsamettin'in de güçleri yetmiyor.
O gerçekten çok korkunç bir yaratık. Benim ona gücüm yetmez. Başka bir çözüm yolu bulmamız gerekiyor. Ben Efekan'ı ve Ali'yi kurtaramayabilirim. O yaratık beni yenebilir.
İyi de o zaman ne yapacağız? O çocukları o yaratığın eline mi bırakacağız?
Keşke Aref şu anda burada olsaydı. Aref olsaydı kesin hallederdi bu meseleyi.
Aslında benim aklıma bir fikir geldi ama gerçekten çok tehlikeli.
Ne fikriymiş babacığım?
Evin alt tarafında bildiğiniz gibi bir mağara yaratığı var. Ondan yardım isteyeceğiz.
Babacığım saçmalama ya, o bize yardım etmez ki, o bizim düşmanımız.
Evet babacım, o bize yardım etmez. Tam tersi bize zarar verebilir. Başka çaremiz yok çocuklar. Eğer çocukları kurtarmak istiyorsak bunu yapmalıyız.
Bekle babacığım, ben de seninle geliyorum.
Vallahi hiç mantıklı bir fikir değil ama umarım işe yarar.
Umarım fakirlerin de başına bir şey gelmez. O yaratık çok tehlikeli.
Hüsamettin hadi bakalım canım oğlum benim, gidiyoruz, uzun bir yolumuz var.
Babacığım bunun iyi bir fikir olduğuna emin misin?
Canım oğlum benim, başka şansımız yok, bize ancak mağara canavarı yardım edebilir. Hadi bakalım Hüsamettin canım oğlum benim, geldik, dikkatli olmamız lazım, saldırabilir bize, sağ solu belli olmaz.
Evet babacığım doğru söylüyorsun ama bu yaratık nerede acaba şu anda?
Uzun zamandır gelmiyoruz buraya, bilmiyorum ki bu yollardan hangisi o yaratığın yerine çıkıyordu.
Baksana şuraya babacığım, burada bir sürü yol var.
Hüsamettin canım oğlum, sen de duydun mu sesi?
Evet babacığım, o yaratığın sesi geldi galiba şu tarafta.
Gel benimle beraber, sanırım onu bulduk, hadi bakalım gidiyoruz yanına, umarım bize zarar vermez.
Babacığım umarım dediğin gibi olur, bize bir saldırsa var ya bizi paramparça eder.
Evet hadi bakalım, yemeğim hazır oldu sayılır. Pişmesini bekleyeceğim, gerçekten çok güzel bir yemek hazırladım. Bayağı zamandır böyle güzel yemek yapmamıştım. Baksana şuraya, kokusu bile çok güzel.
Hüsamettin canım oğlum, görüyorsun değil mi, o yaratık burada işte.
Yemek yapıyor galiba, ne kadar iğrenç bir koku bu. Bu yaratık ne kadar garip bir yemek yapmış.
Ya oğlum boş ver yaratığın ne yediğinden bize ne sanki. Bizim onunla başka işimiz var, hadi bakalım gidelim şunun yanına.
Babacım bilmiyorum, yol yakınken geri mi dönsek? Yani ne bileyim, baksana şuna, çok korkunç bir yaratık, ne kadar büyük bir şey bu.
Buraya kadar geldik, buradan geri dönme şansımız yok. Hey sen esrarengiz yaratık, buraya bak.
Hı, insanlar, sizin burada ne işiniz var? Neden geldiniz buraya ha? Geberteceğim sizi, geberteceğim.
Esrarengiz yaratık, sakin ol lütfen, biz buraya sana zarar vermeye gelmedik.
Siz zaten bana zarar veremezsiniz. Siz kimsiniz ki? Sizin gibi zayıf insanlar bana istese de zarar veremez.
Sakin ol, biz buraya seninle konuşmaya geldik.
Evet, senin yardımına ihtiyacın var, lütfen yardım et. İki tane torunum vardı, ikisini de kaçırdı mutant bir yaratık, senin yardımına ihtiyacımız var.
Senden başkası bize yardım edemez, ne olursun.
Neden size yardım edecekmişim ki? Beni bu mağaraya hapsettiniz. Ben ne zamandır güneş görmüyorum, haberiniz var mı?
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum. Biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Size asla yardım etmeyeceğim insancıklar.
Eğer bize yardım edersen söz veriyoruz sana, bundan sonra biz de yaşamana izin vereceğiz.
Babacım ne diyorsun sen, saçmalama.
Hüsamettin karışma canım oğlum benim.
Gerçekten mi? Ne yani şimdi? Size yardım edersem beni buradan çıkaracak mısınız?
Evet çıkaracağız seni buradan, lütfen inan bize.
Tamam, kabul ediyorum. Umarım bana yalan söylemiyorsunuzdur. Hadi bakalım gidelim buradan. O mutant yaratığı paramparça edeceğim ve torunlarını kurtaracağım.
Adamsın esrarengiz yaratık, adamsın. Sen de olmasan var ya ne yapardık biz?
Ula oğlum buradaki meyveler taze mi acaba? Baksana gerçekten çok güzel görünüyorlar. Bu meyvelerden şöyle var ya güzel bir ziyafet çekmek lazım aslında. He vallahi oğlum şunların hepsinden birer kilo alayım bari. Domates falan da alayım, hanım akşam yemek yapar belki.
Baksana şuradaki çiçekler ne kadar güzelmiş ya. Acaba bunların cinsi ne? Zengine söylesem de bizim oturma odasına da alsa şu çiçeklerden. Baksana çok güzeller. Kafamdaki çiçeklerin aynısı buradaki çiçeklerde.
Evet hadi bakalım şimdi benim sıram, gelin bakalım buraya insancıklar.
Hı, ne oluyor oğlum sen de kimsin? Aa!
Gel bakalım buraya gel. Hı, işte burada birisi daha var, sen de al bakalım.
Aa!
Güzel, karşıma çıkan herkesi lazerlerimle yok edeceğim şimdi. Göreceksiniz oğlum siz göreceksiniz, hepinizden intikam alacağımı söylemiştim.
Ne oluyor bu dışarıdaki patlama sesleri de neydi böyle? Ne oluyor hı? Barbie? Hayır hayır olamaz, ne oldu burada böyle, ne oldu? Baksana şuraya resmen yanmış, küle dönmüş. Hayır hayır. Şuradaki Haloa değil mi? Baksana o da aynı duruma gelmiş. Ne oldu? Kim yaptı bunu, kim? Bunu yapabilecek tek bir kişi var. Kesinlikle bunu mutant Tung Tung Sahur yaptı. Olamaz olamaz, hemen bunları hastaneye yetiştirmem lazım. Barbie canım kendine gel, gözünü seveyim, yardım edin, kimse yok mu? Merak etme canım, sakın bırakma kendini, yetiştireceğim seni hastaneye, yetiştireceğim. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin Tung Tung Sahur, çok ağır. Barbie canım benim, ne olursun kalk artık ayağa kalk.
Zengin dostum bak sakin ol. Evet doktor bey söyledi, durumları iyiymiş, kendilerine gelecekler, çok ağır bir yara almamışlar.
Ya fakir tamam şanslıymışlar, kurtulmuşlar. Peki ya şansları olmasaydı? O yaratık Barbie'yi de Aloha'yı da öldürecekti az kalsın.
Evet gerçekten öyle, bu yaratık çok tehlikeli olmaya başladı. Baksanıza şuraya, çocukları kaçırdı yetmiyormuş gibi bir de şehrimizdekilere zarar veriyor. Bu yaratığın artık üstesinden gelmemiz lazım. Gerçekten sınırları çok aştı.
Merak etme Barbie canım benim, intikamını alacağım senin. Beyler ben bunu o yaratığın yanına kar bırakmam. Baksanıza ne hale geldi karım.
Zengin abi her şeyin bir zamanı var, sakin ol birazcık.
Sakin falan olamam beyler, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Gideceğim o yaratığın işini bitireceğim.
Zengin buraya gel, ne yapıyorsun? Olamaz Kerem komiser, ne yapıyor bu? Fakir dostum koş, peşinden gidelim, başına bir iş açabilir. Ne oldu korkaklar, hangi deliğe saklandınız? Çıkın bakalım dışarıya, çıkın da karşıma gelin. Hepinizi yok edeceğim oğlum, göreceksiniz gününüzü. Benim karşımda durabileceğinizi mi sandınız? Kardeşlerimin intikamını alacağım. Korkaklar sizi, işte böyle saklanırsınız ama bu şehri sizin başınıza yıkacağım. İstediğiniz kadar saklanın. Neredesiniz lan, neredesiniz? Çıkın bakalım ortaya, ha, çıkın.
İşte buradayım, gel bakalım buraya, göstereceğim oğlum sana gününü.
Vay vay, bayağı cesur birisin anlaşılan karşıma çıktığına göre.
Haloa'ya ve karıma yaptıklarının bedelini ödeteceğim sana iğrenç yaratık. Nasıl acımadın onlara? Nasıl acımadın? Bitireceğim senin işini. Benim aileme kimse zarar veremez. Anladın mı beni? Öldüreceğim seni. Öldürmemem için geçerli bir sebep söyle.
Hı, sen mi beni öldüreceksin şirin şey? <laughs> Dene bakalım.
E yeter, seninle daha fazla uğraşamayacağım.
Ne oldu? O elindeki minik silah işe yaramadı mı yoksa? Sen beni bayağı bir hafife aldın sanırım. Şimdi benim sıram, gel bakalım buraya.
Ulan oğlum bu nasıl bir yaratık böyle? Baksana şuraya, resmen silah işlemedi buna. Ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Karına yaptıklarımın aynısını sana da yapacağım şimdi. Lazerimin tadına bakacaksın. Hazır mısın zengin? Söyle bakalım.
Hayır dur, yapma ne olursun, acı bana.
E yeter bu kadar. Gel bakalım buraya. Denginde biriyle uğraşsan iyi olur.
Hı, ne oluyor lan? Sen de nereden çıktın? Sen de kimsin?
Hı, bir dakika, bu, bu gizemli yaratık değil mi? Bunun burada ne işi var?
Sen de kimsin? Sen de mi kaşınıyorsun? Gel bakalım buraya. Sana da gününü göstereceğim o zaman.
Elinden geleni ardına koyma. Bu şehirdeki insanlara saldırmak neymiş göstereceğim sana. Bu şehirdeki insanlar benim dostum. Onlara kimse zarar veremez.
Hı, kafam karıştı. Ne oluyor burada ya? Ne oluyor? Bu yaratık bizim düşmanımız değil miydi?
İyi o zaman bakalım lazerimi yiyince aynısını diyebilecek misin?
Hadi bakalım, elinden geleni yap. <laughs> Elinden gelen bu mu?
Ne oluyor lan? Nasıl yaptın sen bunu? Bir dakika, neler oluyor? Sen, sen nasıl bir yaratıksın böyle?
Şimdi benim sıram ufaklık. Gel bakalım buraya.
Hayır dur bak, konuşarak anlaşabiliriz lütfen.
Ben konuşarak anlaşmayı hiç sevmem. Gel bakalım buraya şimdi. <laughs>
Hayır. Aa!
Evet zengin, sen iyisin değil mi? Bu yaratık sana zarar vermedi yani.
Yok yok ben iyiyim de sen, sen nasıl çıktın yerin altından ve neden böyle bir şey yaptın?
Zengin çok uzun hikaye, sonra anlatırım. Gidip çocukları da kurtarmam gerekiyor. Bu yaratığın işini bitirdim zaten, hadi bakalım ben gidiyorum. Gidelim de şu çocukları kurtaralım madem.
Ulan baksana şuraya, neler oldu burada böyle ya, gözlerime inanamıyorum.
Zengin abi ne oluyor burada böyle?
Hı, zengin iyisin. Hı, ne olmuş böyle tung tung sahura baksana.
Zengin abi ne oluyor burada? Bunu sen mi yaptın?
Ee, şey beyler, evet ya, Tung Tung Sahur'u yendim görüyorsunuz yani.
Hadi oradan zengin, sen nasıl yeneceksin onu ya? Küçücük tabancayla mı öldürdün yani bu yaratığı gerçekten?
Ulan zengin bu kadar kolay mıydı bu iş ya?
Ulan ya keşke zamanında aklımıza gelseydi. Boşu boşuna o kadar uğraştık. Mağara yaratığını falan çıkardık yerin altından.
Ya oğlum şaka yapıyorum, sizce mutant bir yaratık küçücük silahla öldürülür mü ya? Geldi gizemli canavar öldürdü onu.
Gizemli canavar mı? Şu an nerede peki? Nereye gitti?
Efekan ve Ali'yi kurtarmaya gitti, gelir birazdan.
Ulan ya şu gizemli canavarı yerin altından çıkarmayı iyi akıl ettik valla. Ali abi ben çok fena susadım. Susuzluktan öleceğiz galiba burada.
Evet kardeşim, ben de çok susadım.
Baksana abi şu düştüğümüz hallere ya, kimse gelip bizi kurtarmıyor. Belki de şehirdeki herkesi öldürmüştür.
Yok kardeşim deme öyle şeyler, kötü şeyler düşünme, gelip birileri bizi kurtaracak.
Evet çocuklar, sizi kurtarmaya geldim, hadi bakalım gidiyoruz buradan.
Hı, olamaz gizemli canavar, senin burada ne işin var?
Eyvah kardeşim, hapı yuttuk, bir bu eksikti.
Sakin olun çocuklar, biliyorum benden korkuyorsunuz ama ben buraya size zarar vermeye değil sizi kurtarmaya geldim.
Ne, nasıl yani sizi kurtarmaya geldim derken?
Çok uzun hikaye çocuklar, hadi bakalım gidiyoruz buradan şimdi, şehirde anlatırım.
Bizi kurtardığın için çok teşekkür ederiz gizemli canavar.
Evet, sen olmasaydın biz ne yapardık?
Hele oğlum, sen gelmeseydin var ya o yaratık bizi lazerleriyle parçalayacaktı valla.
Ne demek, asıl ben size teşekkür ederim. Yıllardır hapsolduğum mağaradan beni kurtardınız. Artık yeryüzünde insanlar gibi güneşi görebiliyorum ve insan gibi yaşayabiliyorum.
Çok teşekkür ederiz sana, bizim hayatımızı kurtardın.
Evet, sen olmasaydın o yaratık şehri başımıza yıkacaktı.
Seninle gurur duyuyoruz gizemli canavar. Sen bundan sonra bizim kahramanımızsın.
Ne, gerçekten mi? Gerçekten kahramanınız mıyım? Oley be oley.